Merhaba arkadaşlar. Bugün ne oynuyoruz baba?
Bugün ne oynuyoruz Yusuf?
Brawl Stars.
Brawl Stars oynuyoruz. Yusuf beni çağırdı. Birlikte oynayalım mı dedik. Birlikte oynayalım dedik.
Vay canına!
Böyle onunla birlikte takım kurup oynayacağız.
Ne diyor bu?
Biraz daha ön tarafa gelebilirsin. Biraz daha, biraz daha, biraz daha. Tamam. Şimdi sen neredesin? Burada mısın? Yusuf oyunda burada.
Bekle, bekle.
Tamam, seni çağırıyorum.
Nerede?
Sen mi çağırıyorsun?
Yok.
Şurada davet et butonu var ya.
Şu. Tamam.
Aynen, Yusuf'u çağırdım.
Tamam.
Sen mi çağırdın, ben mi çağırdım?
Ben çağırdım sen. Aha, tamam ki.
Evet, Yusuf şimdi geldi.
Şimdi bekle, ben bir şeylerimi açayım.
Değil mi? Şimdi dur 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 Yusuf dur. Bir dakika.
Tamam. Açtım bile.
Hayır hayır, bir dakika, bir dakika. Bir dakika bekle.
Ben
Ben
Baba hadi ben. Hadi ben.
çağırdın. Ha, tamam, şu an takımız zaten.
Evet, hadi karakteri değiştir.
Sen karakterini seç.
Sen
Ben şu telefonu açıp geleyim, tamam.
tamam.
Sen orada konuşabilirsin abone olsunlar diye.
Yani bir aklımda benim aklımda var ki 100.000 ya abone olmak ya da 50.000 ya da 2000.
Ben bana çok iyi ciddi. Konstantina Matsubana Eşrek.
Tek bunları like, bildirim, zil. Bitti, bu kadardır arkadaşlar.
Tamam gut karısı bu para bir gamnaki.
Hangi karakteri seçsem?
Matine her kuy.
Bir sürü, bir sürü karakterim var arkadaşlar. Seçemiyorum hiçbirini.
Tamam orta göderem gagırız koç.
Tamam, bunu seçeceğim.
Çok ise bana ne?
Baba diyorum ki yani
Ha, onu mu alayım?
o çok güzel.
Ama ben şu karakterini çok seviyorum. Bu karakterin ismi neydi? Bas şöyle bir defa. <clears throat> Amber.
Amber.
Mükemmel. Ben onu çok istedim. Açılmadı ama Yusuf'a çıktı.
Bir de kartal. Bir de kartal şu.
Crow. Ben şu an onu açıyorum zaten. Bak. Nerede? Açtıklarım nerede gözüküyor?
Zehirli.
Bak. Şu an Crow burada.
<laughs>
Şu an ben bunu açıyorum beyler. Ama ben şu an Yusuf zaten ekranda görüyorsunuz. Amber mükemmel bir karakter. Bakalım, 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 bakalım.
Baba.
Ne oynayalım ilk başta?
Baba istiyorsan
Puanlarımızı toplayalım. Şöyle ücretsiz ödüllerimizi de alalım.
bak ne yapacağım biliyor musun sen?
Ne yapalım?
İstersen oynayabilirim senin için. Oynayayım mı senin için?
Bak, Crow'u görüyor musun? Crow'u açacağım.
Aç.
Nerede Crow? Bak şu an Crow'u açıyorum.
Baba
Bak, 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 bak. Bak, bak.
Bak bak bak. Bak bak.
Bak bak.
Görüyorsun, Crow'u açacağım. Ne kadar kalmış? 3800'dür. 1470 yaptım.
Baba.
Bak bak.
<laughs>
Bak bak.
<laughs>
Baba onları nereden açıyorduk onları?
Aa, sen burada mesela prenses açıyorsun. Orada değil, burada bak şu.
Ne yapıyorum burada?
Sen şu an melodiyi açıyorsun.
Melodi. İki elmasım kalmış arası hepsi.
Aras mı yanlış? Bu senin hesabın mı?
He.
Tamam, hadi bir tane maç yapalım. O zaman ikili yapıyorum. Çift yapıyorum zaten. Ama bu Gale de mükemmel bir savaşçı. Onu göreceksin. Ama sen beni en çok kurtaracaksın. Niye? Amber Gale'e göre çok çok iyi.
Oo.
Hazıra bastık mı?
Bastı.
Bastık. O zaman ne yapıyoruz?
Başlıyoruz.
Başlıyoruz ve takipçiler abone olmayı unutmuyorlar.
Abone olmayı unutmayın. Unutursanız
Küserim. Son mektubu keserim deme. Çünkü küsülmez.
aynı Mehmet
Bak görüyorsun. Ama bu var ya,
Sepe sepet yumurta aynı.
ultisi nasıl bunu biliyor musun?
Bu çiçi
Bak sen ultiyi bile. Öldü mü?
öldü.
Helal.
Vallahi.
Allah'ına kurban senin Yusuf Oyunda. Her şey yolunda. Yusuf Oyunda her şey yolunda mı?
Evet. Aynı Babi oyunda. Ama öleceğim öleceğim.
Babi oyunda ne alaka? Yusuf Oyunda her şey yolunda diyoruz.
Oo öldürdü.
Bence gel. Bak bak bak. Of, bombayı attı. Bence geri gel. Bence bir yerde saklan. Bak oradan çıkacak biri, oradan çıkacak çıkacak çıkacak. Öldür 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 öldür.
Oo.
Ben burada seni. Öldür öldür.
Evet, gel gel gel.
Helal. Allah'ına kurban. Geç geç. Az kaldı az kaldı az. Az az. Helal. Hepsi bitti.
Bekle alayım can biraz gideceğiz sonra.
Bak hepsi burada, bomba geliyor.
Baba ben ölüyorum.
Kaç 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 oradan kaç. Vallahi ben de ölüyorum. Bak bak gördün mü havayı bak.
Baba arkama gel.
Gördün mü, bir tanesi öldü. Gel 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 gel.
Onu ben öldürürüm.
Sen canını topla. Can topla, can topla, can topla.
İnternet gidiyor bana göre. O da.
Bak ya var ya.
Baba araya sıkıştır onu lütfen.
Sıkışmaz ki şimdi elemanı geldi. Hepsini harcama harcama. Ama sen çok yanlış yerde yapıyorsun. Bak gel can topla.
Evet. Oo, baba. Oh, az kalsın öldürüyordu. Gel lan gel. Yürü.
Ne yaptın sen?
Ulti. Ulti yanacak.
Öldür onu, öldür hadi. Ölme. Öldün mü?
Hayır.
Çok heyecanlı. Ama seni görecekler. Bir tanesini öldürürsen ben diğerine geleceğim. Öldürdün mü? Hadi.
Oo, bir tane kaldı. Onlarda iki tane var. Yusuf. Sen niye bu kadar erken öldün be?
Aa, bir tane söylüyor. Baba ikisi de. İkisini.
Oo, çak.
Ama çok iyi yaptın. Ben 5 kişi sen
Ben dört kişi ama sen bir defa öldün. <clears throat> Gerçi aynıdır. Neyse sana bir tebrik gönderelim. Aynı şekilde devam bak.
tekrar. Oo, ama ben o kadar da yapamadım.
Tekrara bas. Tekrara bas.
Bastım. O kadar da yapamadım.
Tamam. Ama harbi. Sen çok canlarını aldın. Ben Mokoza bitirdim.
<laughs>
<laughs> Dişleri niye öyle?
Hepsi kırılmış arabada. Hepsi kırık aralarında boşluk var. Oo, bak ben bunu ikisini öldürürüm. Baba gel. Baba can.
Şeydi vardı biliyor musun? O hayalet olan şeydi. Biliyor musun? Neydi? Şeydi. Bak bak burada. Git atma bak ben burada pusmuşum.
Abi
Pusmuşum. Niye böyle yapıyorsun? Niye? Gel gel ben dondum. Vallahi az kalsın öldürüyordu.
hadi bakalım sen gel.
Hadi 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 hadi.
Oo.
Kaçtı o. Bitti artık.
Baba onu ben öldürürüm.
El Primo'ya bak. El Primo daha yürümüyorsun. Öleceksin. Öleceksin.
Öleceğim. Niye bağırıyorsun ya? Oo. Baba dik.
Bak bak geldi. Bak bak bak.
Bak bak.
Ne bana atıyor?
Öldüm.
Az kaldı az kaldı. Aha bitti öldü. Hoppa.
Ya ben canım ulti.
O neydi lan? Aha öldürdü. Gel gel el. Sen El Primo'ya gir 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 gir.
Lan ay kurayım gel lan buraya.
Vur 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 El Primo vur vur. Allah öldürdü beni. Saklan. Hadi hadi hadi. Yapma yapma be. Sen orada saklanman lazımdı. Neyse ben bir tane öldürdüm.
Ben gittim. Saklandım ben.
Tekrar tekrar tekrar.
Ama El Primo.
Acemilik yaptık niye? El Primo aslında çok kötüydü. Yakına gittin mi seni çabuk öldürür. Ultisi odur.
Uzaktan vuracağım.
Uzaktan vuracak. Yani bizimki uzaktan da onunki yakındı.
Ultisi zıpladığında yerde ateş oluyor.
İşte hepsi de bana denk geldi hacı.
Bak. Baba ikimiz bir takım olalım gel.
E zaten takımız Yusuf.
Ay bir ikimiz olduk bir.
Al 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 al. Fazla harcama bak şimdi biri miri çıkar.
Abi burada biri var. O gelsin. Şimdi.
Burada da var. Bak şimdi sandıkların buraya gelecekler. Bak bak bak. Vur. Vur. Helal senin Allah'ına kurban be.
Gel ben de gel şuradan gel şunu öldüreyim.
Nereden gidelim? Yusuf gitme bak. Biri arkadan geliyor. Edgar. Hop hop.
Edgar'ı ben
Vallahi kaçtı. Kaçtı.
öldüreceğim.
Gitme. Orada orada bak.
Bak bak bak.
Orada orada orada. Vur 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 vur. Diğeri de orada. Bir kişi daha vardı.
Hangisi nerede?
Aha burada durdu. Gel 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 gel. Şurada şurada şurada. Orada orada orada. Aha takım burada gel. Hepsini topladı.
Gel. O ben dokuzum.
O canları da alayım ben.
O 9 nedir?
O öldürdüm. Canları.
Yusuf burada burada gel gel. Burada saklanalım. Allah'ı gördü beni.
Gel. Baba gel.
Bak şurada gördün mü?
Hı.
Gel bak yakın kaçacak, sıkıştır onu. Gel gel sıkıştır onu ha. Hop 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 hop. Bitti. <laughs> Çak.
Ama sen hepsini öldürdün.
2 2 2 gene. Sana bir terbik yollayalım gene.
Vay canına!
Oo.
Ne diyor bu?
Gel alamadım.
Tekrar tekrar oynayalım.
Ama baba.
Neler neler.
Baba ama bak birlikte sandıkları açarız, tamam. Tamam.
Hı?
Tamam, birlikte sandıkları açarız.
Tamam.
Mesela diyelim ikimiz bir oluruz. Böyle tamam. Baba hadi beni takip et. Şu sandıkları toplamıyorum.
Gel gel.
Bana Al.
Bizi görsünler.
Al.
Bak buradalar ekip.
Nerede?
El Primo öldü.
Nerede?
Öldü. Ekrem abi nasıl abi?
Ekrem abi nasıl? Ekrem abi? Ne Ekrem abi? Öyle abi. Ne?
Ekrem abi ölü abi. Bizim El Primo da öyle. El Primo nasıl abi?
Öyle abi.
Ölü abi tamam. Neyse ben aha Pote bu da geliyor.
Baba kalk baba. Baba kaç hepsi geliyor sana.
Vallahi hepsi geliyor. Aa, bunlar birbirini öldürsünler.
Sülale geliyor sana. Vur vur vur.
Geldi. Ha sen geldin.
Şey ben geldim.
Onu ağlat.
El Fener ağlama. Gel lan.
Fener ağlama ne alaka lan?
Fener
Hadi hadi hadi. Gene öldün ya o.
Yahu
Aha buradaymış. Pusmuş.
pusmuş eşya var.
Neyse ne olsun. Sen yandın lan. Tekrar tekrar oynayalım. Neler neler. Ama güzel gidiyoruz biz ha.
Ama karakterim güzel değil benim.
Senin karakterin mükemmel. Sen kullanması bilmiyorsun. Al. Al. Ver bunu bana.
Hayır. Benim karakterim.
Amber efsane ya. Bak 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 görüyorsun bak. Yusuf.
Hı. Bekle ben şu sandığı alacağım baba.
Baksana. Bakasana. Bak bak. Bak bak. Bak bak.
Tamam. Tamam görüyorum.
Bana bak. Bak basılı tutacağım, bak nasıl gidiyor. Bak görüyorsun.
İşte öyle yapıyorum ben.
Hayır efendim öyle yapmıyorsun. Bu niye sesi çok az?
Baba burası da
Lan elemanlar nerede?
lan.
Şurada bir sticker'ımızı yapıştıralım. Hacı abi.
Ben de buraya bir. Abi bir dakika. Baba, baba iyi izle.
Gel gel gel.
Oğlum sen kimsin lan? Oğlum.
Aha Edgar geldi, öldür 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 öldür. Edgar'ı öldür öldür. Onu öldür, Edgar'ı öldür. Öldür kaç.
Aba!
Sen bunu kullanmayı bilmiyorsun ya. Bak sen, ben olsaydım ikisini öldürmüştüm biliyor musun?
Baba çık. Baba çık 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 baba çık. Çık ben çık lütfen.
Çıktım hadi. Aa, Super Ender bir şey yok.
Bana da geldi. Boş. Baba bekle. Karakteri boş geldi.
Senin karakterin iyi be.
Kötü bana göre bak işte bu çok güzel. Bak bu çok güzel.
Bu ne, o şey mi çıkarır?
Cık cık cık.
O nedir lan?
<laughs> Cık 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 atıyor.
Ne yapıyor? Bu ne, öyle bir şey mi var ya?
Eyvallah.
Seni gidi topal.
Bekle ismi ne? Bu ne?
Speak yok. Squeak. Squeak.
Ay. Baba güzel bir karakter olmuş ya. Bakayım karakter.
Yo, benim karakterimden çok memnunum hacı.
Nasıl da Edgar.
Hesaplaşma devam ki.
Devam.
Devam ki. Böyle bu arada ne yapıyorsunuz?
Abone olmayı, daha çok
Bu tarz videoların devamı için
like atmanız gerek.
ve abone, zil, bildirim açarlarsa en yeni videolardan ne olacaklar?
Abone olmanız gerek. İkincisi geldi.
Haberdar olacaklar.
İkincisi
Ya Brawl Stars'a çok gelecek. Eğer ki istediğimiz
gel gel. O gel gel. Burada.
dur dur
Bak gel. Gelsin gelsin. Bu niye gelmiyor?
oynamasını istediğiniz oyun varsa yorumlarda belirtin, değil mi Yusuf?
Hı hı.
Yorumlarda belirtin, biz o oyunu oynamaya gayret göstereceğiz ve aldım bunu. Hangi oyunu oynamamızı istiyorlar sence Yusuf?
Biraz.
Brawl Stars'ı zaten oynuyoruz. Başka sence ne oynayabiliriz? Kaç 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 kaç. Gel gel, bir cana kaldı, gel gel gel.
Öldür.
Gel artık kaçtı.
Bak bak şurada bir.
O sıkıştı artık, bitti. Hello Neighbor da belki isterler ama Hello Neighbor'ı bilmiyorum. Pek fazla bilmiyorum. Belki arkadaşlar yaz tatilinde bir sürpriz olabilir Yusuf'la ilgili. Yusuf, Minecraft birlikte oynar mıyız sence yaz tatilinde?
Hangisi? Babamı gördüm şurada.
Sence oynar mıyız yaz tatilinde?
Onlar. Bak şurada.
Yaz tatilinde büyük ihtimalle Minecraft videolarımız da olacak. Bilginiz olsun. Ona göre dediğim gibi bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz. Oo Yusuf, nasıl unuttun onu? Helal. Ama öldü.
Öldür öldür, bir canı kaldı.
Baba öldüm bir canı. Bir.
Hadi be. Aa!
Bir canı kaldı baba. Bir, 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 bir.
Vallahi bir canı var ama sağlık olsun diyoruz. Bir şey olmaz.
Oo.
Bir tane var. Dur dur. Tekrara bas. Senin sonra...
Tekrar.
Benim bayağı bir açıldı. Senin nasıl açılmadı ya? Sorun sende var o zaman.
<laughs>
Dişlerine bakayım.
Maymun.
Bu arada videolar özellikle Yusuf'un dersleri oldu mu, ödevleri oldu mu videoları çekmeme gayretini gösteriyoruz. Daha çok hafta sonları değil mi Yusuf? Videoları çekmeye gayret gösteriyoruz.
Oo gel lan.
Ama yaz tatilinde inşallah Minecraft videoları bol bol çekeceğiz. Bol bol. Bir sıkıntı çıkmazsa tabii. At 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 at.
Bak bunu atacağım. Edir baba.
Al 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 al. Elvi. O ne? Bak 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 Yusuf bak. Yusuf bak. Oradan gel. Aha burada öldüler. Gel gel gel.
Edir baba, Edir baba, Edir baba.
Öldü öldü öldü.
Bakın şu köşede, şu köşede var.
Şurada bir eleman var.
Oh my god, my god, my god, my god.
Benim canım az kaldı.
Öldün mü sen?
Ben öldüm ama saklan. Bir yerde saklan. Daha çok takım var lan.
Bak.
Lan kim ölüyor o zaman? 5 takım var. Öldüm. Şu videoyu bitirelim, geliyoruz.
Oh my god, oh my god.
Şurada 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 bak, saklan.
Öldüm, öldüm. Yo.
Heh.
Tamam ben oynayayım.
Al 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 al.
Bak dedim sana baba. Baba.
Geç söyledin ama Yusuf.
Dedim sana orada biri var.
Zaten her yerde var da gene ölecektim. Neyse ben savaşçıyı değiştiriyorum arkadaş.
Al. Al.
Oo devam, hiç açma şimdi. Savaşçıyı ben değiştireceğim. Çık. Çık çık.
Valla ben de istersen
Ben kimi alacağım biliyor musun?
bak ben
Oo, Super Ranger Bro. Ama sen iki iyi, sen onunla devam et. Vallahi iyi. Bence iyi. Benim şahsi görüşüm. O ne? Hadi bakalım hazır. O ne lan? Tren gibi şey var.
<laughs> gördüm çok.
Tren duman tüttürüyor mu?
Evet at at.
Dumanları var mı?
Yaptığında kedilerini yaptığında ağzına.
Karnından mı çıkıyor ağzından mı? Nereden? Bak bakacağız. Bakacağız. Bakacağız.
Bakacağız sonuca. Bakacağız. Hocalar.
Bakacağız.
Baba bak şimdi bak.
Çok kötü, diğeri daha iyi ya.
Al.
Aha Edgar. Üstüne zıplayacak bak.
Evet.
Bak benden korkuyor, gördün mü baba?
Vallahi korkmaz Yusuf. Sen sıkıştır onu orada.
Al bir canım.
Sen iki çok kötü ya. Onu yükselt biraz Yusuf.
Hayır.
100 tane vurdun. Bir canı gitmedi herifin.
Vallahi gitti, bir tane canı kalmıştı.
Çok az gitti ama.
Dur.
Oo, çok az gitti be.
O zaman niye tek de öldürdün? Baba o zaman.
Senin gizli güçlerin var Yusuf.
Baba
Ama onu biraz güçlendir bence bak.
bak Edgar mıdır? Edgar.
Bak gene geldi o.
Öldüreceğim onu. Gel.
Ya o şekilde öldüremezsin bak. İlk başta bak seviyesi kat.
Tamam.
Ben saklanacağım.
Eşek herife bak. Baba internet
Bir şey olmaz, keserim. Nizami de varmış. El Primo'yu öldürmüş. Bak burada burada. Al al al, can az kaldı, al. Al. Tamam bitti bitti, gel gel, saklan saklan, can topla. Senin bu elemanı çok kötü ya bu savaşçı.
topladım. Gel gel gel. İnternet gidiyor baba.
Öleceksin. Öleceksin. Ha, senin yüzünden öldüm bak. Yerimizi bildir. Kaçamazsın da. Savaşın çok kötü Yusuf.
Tamam başka alacağım. Al dediğini aldım. Ben çık çık de. Çıktım ben.
Sen kaç kupan oldu? Kaç kupa oldu? 8000.
Tamam tamam.
Amber iyi işte. Ha bu iyi. <laughs> Bu nasıl bir ya?
Diyor ki tek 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 tek.
Squat. İsmi Squat'mış. Squat.
Baba böyle bomba atmış gibi atıyor, plastik bir şey atıyor ama bilmiyorum ben. Ultisi de çok iyi ha.
Normal o zaman. Onun ultisini çok beğeniyorum. Spike yok muydu sende? Ben niye Spike seçmedim?
Ne diyor bu?
Ben de.
Ama şey çok iyi ya. Çok pahalı bir de.
Aa! Onu sen patlat, ben de bunu.
Bak biri geliyor. Colt geliyor. Burada Colt var.
Kol nerede kol? Tamam tamam.
Öldü. Bak Colt kaçıyor. Gel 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 gel. Sıkıştır onu, sıkıştır sıkıştır. Bir canı var. Bir canı var. Oradan gir, oradan gir, oradan gir. Bitti bitti, öldü öldü. Öldü. Hepsi öldü. Saklan şimdi. Canını topla, sanki burada biri vardı. Yok. Ama burada 3-4 kişi var. Öldü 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 öldü. Ben kaçtım.
Ya ben görmedim.
Öldün mü? Hadi. Hala öldürdüm. Sen öldün mü?
Adam benim gördüğüm yerde öldü.
Vallahi bir canım var Yusuf.
Bir canım var. Bu ne lan? Mezar atıyor adam.
He?
Adam tabut atıyor bana.
Tabut atmıyor.
Vallahi tabut attı.
Baba tabut atmıyor.
Gel gel.
Bende de var. Biliyor musun atıyor? Çanta atıyor.
Çanta değil lan, tabut. Bu ne lan? Şunu öldür.
Al öldürdüm.
Bak bak tabut işte. Nasıl çanta bu lan? Ben saklandım. Sen öldün mü?
Hayır. Gel buraya.
Öldün mü?
Öldüm. Şimdi öldüm ben öldüm. Orhan gördüm. Baba, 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 baba.
Oha!
Vur, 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 vur.
Yetişemedim. Sen orada ölmemen lazımdı ama Yusuf. Işığı niye kapatıyor?
Tekrar basıyorum.
Tekrar bas. Güzel gidiyoruz. Aslında iyi oynuyoruz. Senin ne kadar kaldı bakayım? 8 savaş kazan işte. Bir tane mesela ben kendi kimi kısayım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ey Yusuf.
Haydi bakalım.
Hazırım.
Karakola merkeze. Canım istiyor her gece her gece.
O kadar çok Cennet Mahallesi izliyorsun ki ne yapacağını şaşırmışsın sen be ya.
Pembe. Özellikle pembe. Pembe çok çok dövüyorum.
Tamam.
Pembe.
Neyse şu maçı da oynayalım bitirelim mi?
Hı.
Ama videonun sonlarına doğru geliyoruz oğlum. Bir de evet çocuklar, ödevler yapılmadan, dersler çalışmadan kesinlikle telefonla oynamıyoruz değil mi Yusuf? Doğru mudur? Al senin olsun.
Ben de oldu mu?
Burada aşağıda biri var.
Bak ben buradan bir tane
Öldürdüm. Bir tane öldürdüm. Aha! Mortis değil mi bu? Mortis, Mortis, Morty. Vallahi Mortis'e niye gelmiyorsun yardıma Yusuf?
Ya ben sen sandık atıyorum sana.
Öldü, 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 öldü. Vallahi kaçtı. Gel, gel, ikişer ikişer geldiler. Ölme. Ölme, saklan. Ya adamı son saniyede geldi ha.
Birbirine geliyor.
Bak çıkma.
Girdim.
Çıkma. Çıkma. Geldi. Vur, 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 vur. Bir saniye daha bekleyemedin mi ya? Ya sen sana çıkma diyorum, tamam çıkma ama kenara gidip başka yerde bekle yani onlar gelene kadar beklemiyorsun.
Çıkmıyor. Tamam. Hadi tekrar.
Arkadaşlar videomuzu burada bitiriyoruz.
Videomun onun sesini biraz kıs. Videomuzu burada bitiriyoruz. Yusuf'la güzel bir oyun oynadık. Güzel maceralar yaşadık. Çoğunlukla kazandık değil mi Yusuf? He?
Evet.
Sen kaç kupa? Bu tarz videoların devamı için ne yapsınlar Yusuf? Hep ben mi konuşacağım?
Abone olsunlar, like olsunlar, bildirim zil. Bunların üçü.
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.